Arkadaşlar sadece iki dakikalık çekebiliyorum. O yüzden hızlı şey yapacağım. O yüzden yani iki dakika, tam iki dakika olduğunda görüşürüz diyeceğim. Yani kapatacağım videoyu, yeni videoya başlayacağım. Aslında görüşürüz. YouTube'a gönderip izleyebilirsiniz. Çekemedim yani, atamadım. iki dakikadan fazla çekemiyorum daha. Daha yeni başladığım için sanırım. Sanırım otuz dakika olmuş da. Dakika demeyeyim de saniye neyse. Çaktırmayın. <laughs> Onu siz çaktırmazsınız değil. Bu arada önceki videoyu izlediyseniz ne oluyor? Ha tamam, şerif şerif vurmuş katili. <coughs> Biraz sesim kötü tabii. Bir dakikayı doldurduk. Kasal beni. Hangi haritayı seçsem? Klonlama yok. Otel iki. Otel iki. İkinci otel. Tamam, ben burada kapatıyorum. Geri başlayacağım. Ya da tam iki dakika olur olmaz başlayacağım. Devam edelim. Ee, biz başlayana kadar video bitti. O. Arkadaşlar iki dakika kapatıyorum ben.